Herkese merhaba. Yurt içinde geçen hafta Merkez Bankası'nın beklenti altında kalan faiz artırımı kararı ile birlikte Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında elli bir milyar dolar büyüklüğündeki anlaşma haberleri ön plandaydı. Yükseliş hareketinin etkisini sürdürdüğü ve T L bazında yeni zirve seviyelerin test edildiği BIST yüz endeksinde altı bin sekiz yüz direnç bölgesinin önemli bir eşik olduğunu düşünüyoruz. Bu bölgenin aşılması durumunda yedi bin iki yüz bölgesinin hedeflenebileceğini düşünüyoruz. Geri çekilmelerde ise altı bin beş yüz altı bin altı yüz bandı öne çıkıyor. Bu hafta yurt içinde Merkez Bankası'nın açıklayacağı enflasyon raporu, reel sektör güven endeksi, kapasite kullanım oranı ve dış ticaret verileri takip edilecek. Önümüzdeki dönemde ise enflasyonda yükselişin sürdüğüne işaret eden Merkez Bankası'nın kademeli sıkılaştırma ve sadeleşme adımları ve bu ay sonunda açıklanmaya başlayacak bilançolar odak noktasında kalmaya devam edecek.